ODizayn H T M L ile C S S Öğreniyorum eğitim setine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere H T M L dokümanına menü nasıl eklenir onu göstereceğim. Öncelikle her zaman olduğu gibi Fireworks dosyamızı, P N G dosyamızı çağırıyoruz. Tasarım nokta P N G dosyamızı, Dreamweaver'ımıza ise index nokta H T M L dosyamızı çağırıyoruz. Şimdi e, menü eklemek için öncelikle menüyü nereye ekleyeceğiz ona karar vermemiz gerekiyor. Bunun için tasarıma bakacağız. Tasarımda şu dokuz yüz altmış piksellik cetvellerin arasında menü öğelerimiz gözüküyor. Yani biz menüyü şunu toptan bir şey olarak düşünürsek bunu, e, üst içinin içine ekleyeceğiz. Yani çünkü şu an header kısmını yaptığımız için üst içi olmuş oluyor. Dreamweaver'ımıza geliyoruz ve üst içinin içine ul deyip ul'u kapatıyoruz. Ul arkadaşlar unordered list anlamına geliyor. Yani düzensiz liste anlamına geliyor. Unordered list. Şimdi menü yapmak için öncelikle unordered listi oluşturduk ve biraz boşluk bırakıyoruz. Daha sonra list item, yani li kısaltması li açıp li'yi kapatıyoruz. Arkadaşlar list item her bir menü öğesinin anlamına geliyor. Şu an bir menü öğesi, e, şunun arasına yazarsak oluşmuş olacak. Ondan önce E, A tagını kullanacağız veya E İngilizce anlamıyla. Daha sonra bunu kapatıyoruz. İşte bunların arasına biz, e, yazacağız. Çünkü A link vermek için işimize yarayacak. Yani sayfalar arası link ver, vermemiz gerekeceği için A'yı kesinlikle kullanmamız gerekiyor. E taglerini kesinlikle kullanmamız gerekiyor. Bunların arasına hemen yazmaya başlayalım. Bundan önce de A'nın yanına href, yani hedefini eşittir tırnağı aç, tırnağı kapat, ölü olarak veriyoruz. Yani D S koyuyoruz. D S ölü link anlamına geldiği için de şu anlık bütün menü öğelerimiz ölü link, yani üstüne tıkladığımızda hiçbir şey olmayacaktır. Onun için D S işareti koyduk. Şimdi Fireworks'ümüze baktığımızda ilk Home'la başlayacağız. Home yazıyoruz. Daha sonra e, bunu kopyalayabiliriz artık. Şöyle seçip, dikkatli seçip kopyalıyoruz şöyle. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hepsini dikkatli bir şekilde kopyalayıp, e, yapıştırdık. Şimdi F on iki ile yaptığımız işlemi bir kontrol edelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tüm menü öğelerimiz alt alta şekilde sıralandı. Şimdi gelelim bunları C S S'te düzenlemeye. H T M L'de şu anlık işimiz bitti arkadaşlar. C S S'e geliyoruz. Şimdi C S S'te tasarıma göre düzenlememiz gerekiyor. Hemen baktığımızda gördüğünüz gibi tüm menü öğelerimizin yanında şöyle bir disk işareti var. Ben öncelikle bunu istemiyorum. Daha sonra menü öğelerimizin hepsinin altında çizgi var. Bunu istemiyorum. Daha sonra en önemli şey aslında menü öğelerimiz alt alta yapılmış. Ben bunu da istemiyorum. Yan yana yazılmasını istiyorum. İşte bu gibi şeyleri C S S ile halledeceğiz. Hemen C S S'imize geliyoruz ve yazmaya başlıyoruz kodlarımızı. Üst içinin içine hatırlayacaksınız ul oluşturmuştuk. Yani unordered list oluşturmuştuk. Üst içi ul yapıyoruz ve süslü parantez açıp kapatıyoruz. Yani üst içindeki unordered list, düzensiz liste ne olsun? Buraya yazacağımız kodlar e, şunun tamamını komple etkileyecektir. Yani şu listeyi komple, e, menüyü komple etkileyecektir. Öncelikle unordered liste list style type yazıyoruz ve none diyoruz. Yani e, menümüzün başında herhangi bir işte o yuvarlak işaretlerden olmaması için none diyoruz. Yani e, başları boş olsun. Gördüğünüz gibi diskler gitmiş oldu ve menü öğelerimizin hepsi boş olmuş oldu. Daha sonra e, ul'la işimiz şu anlık bitti. Şu anlık bitti. Bunu kopyalıyoruz ve yapıştırıyoruz tekrar. Bu sefer ul'un yanına li diyoruz. Ul li, yani list item'lar ne olsun? Her bir menü öğesi için ayar yapacağız şimdi. Float diyoruz. iki nokta left diyoruz. Her bir menü öğemizin e, sola doğru sabitlensin diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her bir menü öğemiz e, diğerini kendi soluna atamış oldu. Yani About Home'un soluna atadı. Albums e, kendi soluna About'a atadı. Böyle böyle tüm menü öğelerimiz yan yana yazılmış oldu aslında. İstediğimiz de buydu. Şimdi bir de ben bunların tüm menü öğelerin her birinin yanında boşluk olmasını istiyorum. Bunun için Fireworks'ümüze geleceğiz ve şöyle bakalım aralarında ne kadar boşluk varmış ona bakalım. Şöyle dikdörtgen aracından bir dikdörtgen oluşturuyorum. Böyle bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yirmi piksellik boşluk varmış her bir menü öğemizin arasında. Şöyle. Evet, yirmi piksellik bir boşluk varmış. Onun için ne yapacağız? Dreamweaver'ımızda gelip C S S'imizde list item e, arasına padding left diyeceğiz. Yani öğe arası öğeye boşluk veriyor biliyorsunuz. Nesneler arası boşluk veriyor. Bunu da e, C S S anlatırken biraz bahsetmiştik. yirmi piksel diyoruz. Yani her birinin, her bir menü öğesinin arasında, list item'ın arasına, yani yanına, sol tarafına yirmi piksellik boşluk ver. F beş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her birinin sol kısmına yirmi piksel vermiş olduk. Home'un Home'da kendi soluna aslında yirmi piksellik boşluk vermiş oldu. Görmüş olduğunuz gibi tüm menü öğelerimiz boşlukları da verdi. Ne kaldı arkadaşlar? Bunların alt çizgisini öncelikle kaldıracağız ve renklerini ayarlayacağız işte. Bir de Ee, gördüğünüz gibi kötü yerde duruyorlar. Yani asıl yerlerine bunları çekeceğiz. Dreamweaver'ımıza C S S'e geliyoruz. Bunu da kopyalıyoruz arkadaşlar ve hemen alta yapıştırıyoruz. Bunun yanına li'nin yanına bir de A diyoruz. Yani ul içindeki li içindeki A'lar ne olsun? Onu e, yapacağız. Ul içindeki li içindeki A'lar öncelikle altlarındaki o çizgi kalksın. Onun için text decoration diyoruz. Text, e, text dekorasyonları none diyoruz. Kalksın. Hemen kontrol edelim. Görmüş olduğunuz gibi e, menü öğelerimizin altında çizgi kalmamış oldu. Bir de renk vereceğiz. Renk vermeden önce şu arka kısım beyaz olduğu için karışmaması için öncelikle biz bunları bir taşıyalım. Ne yapalım arkadaşlar? Dreamweaver'ımıza geliyoruz. Ul'a float right diyoruz. Şöyle float right diyoruz. Yani menü öğelerimizi sağ kısma yapıştır. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar en sağ kısma tüm menümüz yapışmış oldu. Daha sonra bunları tabi biraz sola çekeceğiz. Bunun için de e, sola çekmek için iki farklı yöntem kullanabilirsiniz. Bir tanesi margin left, yani soldan eksi değer vererek sol kısma çekebilirsiniz veya e, margin right diyerek sağdan e, menü, menümüzü komple itebilirsiniz. Ben şunu kullanayım. Mesela yüz piksel diyelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi e, logomuza doğru menü, tüm menümüz komple bir şekilde e, kaymış oldu. Şimdi ben bunun kesin değerini öğrenmek için tasarıma bakıyorum. Yakınlaştırıyorum şöyle. Contacts'tan e, bir dikdörtgen çizeceğim. Neye kadar çizeceğim? Şu cetvele kadar çizeceğim. Daha şöyle üç yüz seksen, üç yüz doksan diyelim bakalım. Evet arkadaşlar, üç yüz doksan piksellik bir e, mesafe varmış şu dokuz yüz altmış pikselin sonuna kadar tüm menümüzün. Onun için ne yapacağız arkadaşlar? Mantığımızı oluşturmuş olduk. üç yüz doksan piksel diyeceğiz. Yani sağdan üç yüz doksan piksel sola doğru kaysın. Yani right aslında burada itme görevi görüyor margin right. F beş yaptığımızda asıl yerlerine tüm menü e, öğelerimizin gelmiş olduğunu görüyoruz. Bir de bunları birazcık aşağı almamız gerekiyor. Çok yukarıdalar. Bunun için göz kararı artık yapabilirsiniz. Bunun için ne yapacaktık? Margin top, yani yukarıdan on piksel diyelim. Bakalım nasıl bir şey olacak. yirmi piksel diyelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yirmi piksel yazdığımızda tüm menü öğelerimiz biraz göz kararı ortalanmış oldu. Bir de bunlara renk vereceğiz.
Onun için e, U L A'ya yani her bir menü öğesine link, e, renk vereceğimiz için bunu U L A içinde yapacağız. Color diyoruz ve F F F diyoruz. Yani hepsi beyaz olsun. Bir işareti yapıp rengimizi girdik ve F beş yaptığımızda hepsi beyaz renk olmuş oldu. Bir de bunların font ayarları var arkadaşlar. Fontuna neymiş? MyRead Pro'ymuş. Hemen şunu kopyalayalım. Ve Dreamweaver'ımızda U L A arasına Font Family diyoruz. Font ailesi ne olsun? Şöyle veya şuradan seçtirelim. Evet. Sanırım arkadaşlar e, arayüzümüzde o font yok. Kendi elimiz, elle yazalım. Bakalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi elimizde yazdık. Yani Dreamweaver arayüzünde bulamadık. Kendimiz kopyaladık, yapıştırdık. Fontlarımız olmuş oldu. Biraz daha aşağı indirebiliriz aslında menümüzü. Şöyle margin topumuzu yirmi beş piksellik değer atarsak kontrol edelim. Biraz çok aşağı, yani biraz daha yukarı. Şöyle yirmi iki piksel yaptığımızda tam istediğimiz sonucu alacağız. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar menü öğelerimizi eklemiş olduk ve yerlerinde tam birebir şekilde ayarlamış olduk. Son olarak menü öğelerimize bir de hover verelim. Yani üstüne gelince menü öğelerimizin her birinin üstüne gelince başka renk olsun. Kırmızı olsun mesela. Onun için ne yapacağız? Dreamweaver'ımıza geleceğiz. U L A'yı bu sefer kopyalayacağız. Ve buna iki nokta hover diyoruz. Yani üstüne gelince ne olsun? Hover bu işe yarıyor C S S'te. Üstüne gelince hangi renk olsun? Onu seçeceğiz. Color diyoruz mesela. Şuradan color'ı tıklayıp seçebiliriz. Şöyle kırmızı mesela seçelim. Kontrol yapıp kaydettik ve F beş yaptığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar her bir menü öğemin üstüne gelince rengi farklı bir şekilde oluyor. Bu kırmızıyı e, gerçek kırmızıyla e, dolduralım. Onu da tasarımımızdan seçebiliriz. Şöyle kırmızı şuymuş. Kontrol Z yapıp yaptığımız işlemi geri aldık ve Dreamweaver'ımızda şuraya yapıştırdık ve noktalı virgülle kapattık. Gerçek rengi, gerçek renginin hover'ını vermiş olduk aslında. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hover'ımız da başarılı bir şekilde olmuş oldu. Evet arkadaşlar, görmüş olduğumuz gibi e, bu dersimizde ne, neler yaptık? Menü öğelerimizi ekledik. Her birine e, rengini ayarladık. İşte aralarındaki boşlukları ayarladık. Yerlerini ayarladık ve son olarak hover'da vermiş olduk ve bu dersimizi bu şekilde tamamlamış olduk. İleriki derslerimizde de e, büyük görsel resmimizi ekleyip içeriklerle devam edeceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.